But if you're not gonna be for me, go. Say he likes crazy girls. But he hates when I act crazy.
T R M C burada. Gülme sesi geliyor. Gülme sesi geliyor. Nerede lan bu?
Yakında Boralo'nun yanında olacağım. Onu sonu olmayan bir belaya bulaştıracağım. Benim adım Türk Minecraft efsanesi Sonunda Boralo.
Three A M, I'm in a hotel. Bitch, I'm missing you in that throat, yeah. I'm in a pussy, she like, oh yeah. Bitch, I'm trapping hard, made that dope there.
Is not over.
You should have seen your faces.
Fırtına da benim, yıldırım da.
Patron vallahi bak sana başına gelmeyen kalmadı kardeşim. Şu Chris'e artık bir raconunu kesmen lazım. Ben sana söylüyorum bak.
O racon kesilecek kafasıyla beraber.
Bir dakika.
Vou te catucar e fazer o Adawel.
Ve de şunu yazdım. Chris, sürekli sunucuma gelip gelip duruyorsun. Arkadaş olabiliriz yazdım. Bak patron, belki de bu şu anda bir şeydir. Patron belki de bu bir...
Haklısın, doğrusun.
Oğlum Samantha nasıl geldi ben onu anlayamadım dostlarım. Samantha ne arıyor burada? Bunun ne işi var burada? Ben, ben bunu anlayamadım. Samantha'nın burada ne işi var?
E patron. Patron bak ne diyeceğim sana. Samantha mamanta arkada kaldın yat aşağı. <laughs>
Do you get deja vu? Do you get deja vu?
I don't mean to lump a group of people in a hive. I think I just met my dad in nineteen eighty-five. My dad, nineteen eighty-five. My father, nineteen eighty-five.
Artık peşimizi bırakın. At bu çözülüyor dostlarım, Chris biliyordum. Chris en son benim Codman serverındaki envanterimi almıştı. Benim gölge skinimin taklidini yapmıştı. Bakın geldi şerefsiz. Haysiyetsiz geldi. Top.
Chris bak bana güzel bak. Tehlikeli adamım ben bak bana öyle bakma. Bana bak öyle bakma.
Bulamazsın da beni arasan da. Kaç kere dedim ama aldatma.
Feelings are right. Hislerim doğru. Onlar burada. T R dostlarım T R M C geliyor. Pekala Boralo. Işıklar sönsün mü? Hayır.
If you effed up, it's gone. When it's gone, it's gone, it's gone, it's gone. You did wrong, so wrong, so wrong, so wrong.
Nadir taşlar gibi parlar. Kalbim taştan ama aşk var. Baştan çıkarttım bebeğim seni. Kafam Mars ama sağlam mastar.